Herkese merhabalar. Ben Özel Hayat Hastanesi klinik psikologlarından Nida Biçen. Ülkemizde meydana gelen doğal afetten deprem şehrinde olalım ya da olmayalım her birimiz dolaylı ya da dolaysız şekilde etkilenmiş bulunmaktayız. Deprem bölgesinde olmayan fakat görsel olarak, tekrarlayıcı olarak dinleyerek ya da deprem bölgesinde olup da bu öyküleri dinleyerek dolaylı yoldan etkilenen her birimiz ikincil bir travmaya maruz kalıyoruz. İkincil travma kişinin o bölgede olmasın, bu durumu yaşamasın fakat diğer insanları, travma mağduru insanları dinledikleri ve bundan etkilendikleri durumlarda meydana gelir. Bugün aslında çocuklarda ikincil travma daha çok nasıl ortaya çıkıyor bundan bahsetmek istiyorum. İkincil travma çocuklarda deprem bu maruziyetinden hemen sonrasında daha hızlı bir şekilde meydana gelebilir. Alt ıslatma olarak kendini gösterebilir. Parmak emme olarak gösterebilir. Biraz daha büyümüş bir çocuğun daha bebeksi hareketler yaparak, davranarak kendini gösterdiği şekilde olabilir. Tırnak yeme artış gösterebilir. Yeme bozuklukları olabilir. Çocuk yemeği reddedebilir, yemek yemek istemeyebilir. Uyku problemleri gerçekleşebilir. İşte uyumak istememe, uykularından ani sıçrayarak uyanma, kabuslar görme olabilir. Anne babasıyla uyumak isteyebilir. Daha gergin ve huzursuz bir şekilde olabilirler. Öfkeli davranışlar sergileyebilirler. Çocuğun normalinin dışında daha agresif, saldırgan tutumlar gerçekleşebilir. Davranım değişiklikleri olabilir, kaygıları olabilir, korkuları olabilir ve bu durumda aslında ilk başta bu duruma biz anormal bir duruma verilen normal tepkiler olarak tabii ki değerlendirebiliriz. Fakat bu durum ikinci travmada çok daha hızlı bir şekilde ortaya çıktığı gibi çok aşırı uzun sürmesini de beklemiyoruz. Fakat eğer ki çocukta bu belirtiler artık uzun sürmeye başladıysa, artış gösteriyorsa, çok daha sık ve şiddetli bir hal almaya başlıyorsa burada bir psikolog ya da bir psikiyatrist desteği almak oldukça önemli. Çünkü alınmadığı takdirde işte anksiyete bozuklukları meydana gelebilir, depresyon meydana gelebilir, travma sonrası stres bozukluğu meydana gelebilir. O yüzden erken bir şekilde bir destek almak ve ertelememek oldukça önemlidir.